Merhaba. Şu an sizlere bu kedi kulaklı şapkaların nasıl örüldüğüne dair fikir vereceğim. İlk başta e, kafanızın ölçüsünü alıyorsunuz ve e, bunda yün çok etkili, şişler de etkili. O yüzden e, birkaç deneme yapabilirsiniz. Ben <laughs> üç tane yaptım, en iyisi bu oldu. E, buna seksen ilmek attık galiba. Boyunu da ayarlıyorsunuz. Onu hatırlamıyorum şu an. Ve şu şekilde örüyorsunuz. Böyle bir kısa bir atkı gibi oluyor aslında. Ondan sonra böyle buralarını ve buralarını dikiyorsunuz ve böyle bir şekil çıkıyor ortaya. Görüldüğü gibi dikdörtgen bir şekil. Eğer isterseniz şuralarını ve şuralarını gizli dikiş yapabilirsiniz. Bunda var mesela. Bunda da var. Onu nasıl yapacaksınız? Şöyle tersini açayım. Böyle yani eşit olması önemli. Hani sayarak yapabilirsiniz buradan ve buradan. Sonra böyle diktiğiniz zaman, ters düzünü çevirdiğiniz zaman böyle oluyor. Bu ilk ördüğümüz, o yüzden biraz uzun oldu. <laughs> Sonradan içine katladık. Bunu da takıp göstereyim size. Daha bol duruyor. Bunun aslında şurasını birleştirsem diye düşünüyorum. Sanki böyle daha güzel gözükecek. Böyle. Bu da ikinci ördüğümüz. Buna da buralarına dikiş yapmadık. Ve daha kısa tuttuk. Ama bakın yine kulak gibi gözükecek. Yani orasını dikmenize de gerek yok. Böyle düzeltebilirsiniz elinizle. Yalnız bu da biraz bol oldu. Yani daha dar olsa belki şu kadar bile daha iyi olacak. Daha iyi duracağını düşünüyorum. Yani kesinlikle bir esprisi yok. Gayet dümdüz örüyorsunuz yani dikdörtgen şeklinde. Boşuna para verip almayın. Annelerinize ördürün. Bu da en son yaptığımız bu e, farklı bir renk ve daha dar. Ucuna da böyle lastik ördük. Bu örgü de yani düz örgü. Öyle ekstra bir şey yok. Sakın e, yalnız örgü yapmayın. Saç örgüsü gibi geniş geniş. Onlar kesinlikle daha genişlediği için güzel durmaz. Ve bu şekilde de örmeyin. Yani düz örün. Çünkü daha fazla genişlemesini istiyoruz biz. Dar olsun.
Böyle. Bence en tatlısı bu oldu ve dar olduğu için. Örgü bilmeyenler ve öremeyecekler için daha basit bir şekilde yapmayı göstereceğim. Benim bu şekilde bir atkım vardı. Şöyle uçları <laughs> şu an kestim. Bu kumaşı bilirsiniz, böyle polar gibi. Ee, bunu kullanmıyordum yani. Çok basit olduğu için bunu kestim. Aynen şöyle. Şimdi birazdan bunu e, nasıl şapkaya dönüştürdüğümü izleyeceksiniz. Bu şekilde yünlü bir kumaş kullanacağım. Böyle bir kurdele yardımıyla başımın çevresini ölçüyorum. Sonra biraz da ekstra bırakıyorum dikmek için. Buradan kesiyorum kumaşımı. Burayı dikebilirsiniz ama ben yapıştırmayı tercih ediyorum. Tam ortasını buluyorum. Yüzünü yapıştırıyorum. Çünkü orası sonra içe gelecek. Burası içe. Dikerseniz daha sağlam olacaktır. Ben uğraşmak istemedim. Böyle şimdi kurumasını bekliyorum. Kurudu. Ters çeviriyorum dikkatli bir şekilde. Bu kadar. Daha çok kulağa benzemesi için belli bir mesafeden şöyle Bu şekilde yapıştıracağım birbirine. Şuradan da aynı şekilde dokunmasını yapıyorum. Evet, şapkamın bitmiş hali böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da gayet kolay. Eğer öremem ya da annem örmek istemiyor diğer derseniz bu şekilde yapabilirsiniz.